Merhaba arkadaşlar. Deneyci baba ve oğuldan herkese selamlar. El salla babacığım. Arkadaşlara. Okey mi?
He.
Okey de.
Açı.
Evet oğlum.
Anne açı.
Elim pis mi?
He.
Bakalım. Evet, elim mürekkep oldu arkadaşlar. Benden önce hemen kurcalamış mürekkebi, boyamızı. Elleri simsiyah. Ve kankimizin saçları her geçen gün biraz daha uzuyor. Şimdi arkadaşlar bugünkü deneyimizin adı karbondioksit gazının ortaya çıkımı ve balon şişirilmesi.
Bakalım.
Evet, değil mi babacığım?
Hı.
Balon yine ne yapacağız? Balonu şişireceğiz. Ama neyle? Karbondioksit gazıyla. Evet. Şimdi arkadaşlar biz ne alıyoruz doğadan, çevreden, ağaçlardan? Oksijen alıyoruz değil mi? Biz ne yapıyoruz? Ne aldık? Oksijen. Ne verdik? Karbondioksit. Evet, bu karbondioksit gibi şimdi biz karbondioksiti yapacağız değil mi? Evet. Şimdi öncelikle malzemelerimiz şişe, boş bir şişe.
Bak. Şişe boş.
Boş. Mürekkep, siyah bir mürekkep. Boya olsun diye, rengi olsun diye.
Hı.
Dur çalkalama, çalkalama Yusuf hemen. Evet, burada sirkemiz var.
Ha?
Babacım açma, bir dur. Hemen anlatalım. Balon ve karbonat tozumuz. Evet, hemen başlayalım hiç gecikmeden. Öncelikle sirkemizin ağzını açtık. Çok dikkatli bir şekilde arkadaşlar boşaltıyoruz. Çok dikkatli olun. Seviyesine bakalım. Biraz daha dolduralım bakalım. Sirkemiz de bitecek arkadaşlar. Ha. Evet, yeterli. Malzememizin ağzını kapatıyoruz. Çünkü akabilir, sızabilir.
Bu iki.
Hayır babacığım, onun içine koymuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar birkaç damla.
Anne.
Aa, bu çok etkili bir şey. Bunu veremem sana. Bunu da büyükler yapsın. Çünkü her taraf simsiyah oldu. Bakın Eymen'in elleri simsiyah. Bakın. Evet. O yüzden babacığım, şişeyi tut babacığım.
Anne şişe.
Evet. Evet. Muhteşem oldu arkadaşlar. Görün. Evet. Bakın. Simsiyah oldu sirke. Şimdi arkadaşlar önemli ve hassas konu burada karbonatı balonun içine koyacağız.
Anne.
Ama Eymen bana yardımcı olacak değil mi?
He.
Evet babacığım. Açtık. Güzelce bunu böyle. Siz huni de kullanabilirsiniz. Huniyi balonun ağzına götürerekten içine rahatlıkla karbonat tozunu koyabilirsiniz. Ben şimdi böyle koyacağım.
Tamam, bitti. Evet. Şimdi iyice bunu böyle aşağısına insin diye çalkalıyorum. Ve ağzından şişeni geçiriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi çok dikkatli bakın. Bunu ters çeviriyorum. Bakın balona. Bakın arkadaşlar. Balon çıkıyor, büyüyor, balon şişiyor arkadaşlar. Bakın. Burası köpürüyor. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Balon şişti. Bakın içi gaz doldu. Karbondioksit gazı yukarı çıktı. Ama normal havadan ağır olduğu için balon uçmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deneyimiz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir, değil mi oğlum?
Bu.
Evet, bu da Yusuf Eymen'in oyuncağı arkadaşlar. Bunda da böyle iki tane vuralım. İyice dökülsün bütün tozlar. Evet, sen de vur babacığım. Tamam. Tamam babacığım, çok hızlı vurma. Evet. Hadi şimdi arkadaşlara bay bay yapalım. Tamam mı? Hadi bak arkadaşlar, bay bay yap.
Bize.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki görüşmek üzere.